Merhaba değerli arkadaşlarım, merhaba müzikseverler ve bağlama severler. Videoma hoş geldiniz. Benimle ilk defa karşılaşıyorsanız ismim Ali Kocaoğlu. 45 yıldır bağlama eğitmenliği yapıyorum. Hala da devam ediyorum. Arkadaşlar, bugünkü türkümüz kirpiğin kaşına değdiği zaman. Gördüğünüz gibi uzun kol, yani bozuk veya kara düzen dediğimiz düzende çalacağız. Eserimiz dört dörtlük usule sahip ve Si bemol 2 değiştirme işaretimiz var. Bakın burada üstten sayarsak ikinci perde Si bemol 2 değiştirme işaretimiz. Evet arkadaşlar, duyurumuzu yapalım. Beğenmeyi, abone olmayı arkadaşlar ve de abone olunca zil sesini açmayı arkadaşlar, bildirim zil sesi var, onu açmayı unutmuyorsunuz. Yoksa paylaştığımız verilerden, paylaştığımız videolardan haberiniz olmaz. Unutmuyorsunuz diyorum. Bu bizim için çok önemli. Evet, türkümüze başlıyoruz. Do, re, mi, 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 re, do, re, do, re, mi. Çalıyorum. Re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si. Evet, ikinci ölçümüzü çalıyorum. Üçüncü ölçümüz. Do, re, mi, mi, sol, mi, re, do, re, do, re, mi. Sade çalıyorum.
Dördüncü ölçümüz re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si. Çalıyorum. Evet arkadaşlar, bu dört ölçümüzü bir birleştirelim. Beşinci ölçümüzle devam ediyoruz. Si, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, re. Çalıyorum. Evet arkadaşlar, altıncı ölçümüzle devam ediyoruz. Do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la. Evet, yedinci ölçümüz. La, sol, la, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do. Dikkat izleyin burayı. Ve son ölçümüz si, la, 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 re, la, la. Evet arkadaşlar, bu son bölümün iki bölümden oluşuyor türkümüz. Son bölümün dört ölçüsünü de birleştiriyorum. Daha önce dört ölçüyü birleştirmiştik. Toplam 8 ölçüden oluşuyor. Evet arkadaşlar, türkümüz bu kadar. Şimdi komple baştan sona çalayım bir.
Evet arkadaşlar, türkümüzün hepsi bu kadar. Önce her zaman dediğim gibi ölçüleri tek tek yavaş bir şekilde çalıyorsunuz. Ondan sonra 2 2, ondan sonra 4, ondan sonra 6 ekleyerek geliyorsunuz. Ve ondan sonra da komplesini baştan sona şaşırmadan mümkün olduğu kadar çalmaya çalışıyorsunuz ve hızlandırıyorsunuz. Yani çok da fazla hızlı değil ama önce çok yavaş çalmanızda yarar var. Önce doğru, sonra hızlı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bu videomuz bir kadar. Başka bir türküde, başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın.